Japonya seyahatıyla ilgili bilgi vermek üzere Van Milletvekilimiz Sayın Hacı Biner'e aittir. Buyurun Sayın Biner.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 1 ile 7 Haziran 2003 tarihinde Japonya'ya yaptığımız ziyarete ilişkin bilgi ve görüşlerimi arz etmek üzere huzurlarınızdayım. Japonya Üst Meclis Başkanı Kurata'nın daveti üzerine Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Bülent Arınç Bey'in başkanlığında Adalet ve Kalkınma Partisi Ankara Milletvekili ve Türkiye-Japonya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu üyesi Sayın Talat Karapınar, Van Milletvekili ve Türkiye-Japon Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Genel Sekreteri olarak bendeniz ve Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Hasan Aydın'dan oluşan bir parlamento heyetiyle 1-7 Haziran 2003 tarihleri arasında Japonya'ya resmi bir ziyarette bulunduk. Ziyaretimiz sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Bülent Arınç, Majesteleri Japon İmparatoru Akihito tarafından kabul edildi. Sayın Meclis Başkanımız İmparatorun amcası Prens Mikasa'yı ziyaret etti. Japonya Üst Meclisi Başkanı Kurata, Alt Meclis Başkanı Watanuki, Japonya Üst Meclisi'nde bulunan siyasi partilerin temsilcileri ve Japonya Üst ve Alt Meclislerinde kurulmuş bulunan Türkiye Dostluk Grupları ile kapsamlı görüşmeler yapıldı. Düzenlenen tüm resmi görüşmelerde olabilecek en üst düzeyde kabul gördük. Görüşmelerimiz son derece yapıcı, samimi ve dostluk ortamı içerisinde gerçekleşmiştir. Majesteleri Akihito ve 2003 Türkiye Yılı Hazırlık Komitesi'nin onursal başkanı Prens Mikasa, 2003 Türkiye yılını ilişkilerimizin daha üst düzeye çıkarılması için iyi bir fırsat olarak gördüklerini ifade etmişlerdir. Bu arada Prens Mikasa, Prens Tomahito'nun 18 Haziran'da 2 hafta müddetle Türkiye'de kazı yapmayı programladıklarını dile getirmişlerdir. Japon parlamentosunda yaptığımız görüşmelerde muhataplarımız her alanda ülkemizle ciddi işbirliği yapmayı arzusunu izhar etmişlerdir. 2 Haziran 2003 tarihinde Üst Meclis Başkanı Kurata, Başkan Yardımcısı Motoaka, Alt Meclis Başkanı Tamusuke ve Watanuke ile yapılan görüşmelerde muhataplarımız özetle İki ülke arasındaki ekonomik ve kültürel ilişkilerin çok canlı biçimde geliştiğini, Şubat 2003, Mart 2004'ün Japonya'da Türkiye'li olduğunu, 21. yüzyıla girerken önümüzde uluslararası alanda kitle imha silahları ve çevre sorunları gibi ciddi problemlerin bulunduğunu, bu sorunlara global çözümler bulmak yolunda iki ülke arasında işbirliğine önem verdiklerini, Irak Savaşı sonrasında Irak'ın yeniden yapılandırılmasıyla ilgilendiklerini, ayrıca Orta Doğu'da İsrail ve Filistin'in barışa kavuşması gerektiğini, Türkiye'nin yardımı olmaksızın bu sorunların çözümünün zor olduğunu, ülkemizin stratejik konumu nedeniyle tarihten gelen rolüyle bu iki konuda Japonya'ya yardımcı olmasını dilediklerini, Japonya'nın ve ABD'nin Kuzey Kore ile de kitle imha silahları nedeniyle sorunları bulunduğunu, bu meselenin tüm dünyanın barış ve düzenini tehdit ettiğini, Irak'a yapıldığı gibi bir askeri müdahaleye mahal vermeden bu sorunun görüşmelerle çözülmesini tercih ettiklerini, bütün bu konularda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Japonya meclisleri arasında temaslarda bulunmasını ve hükümetlere telkinler yapılmasını arzu ettiklerini, heyetin Hiroşima'yı ziyaretinde büyük memnuniyet duyduklarını, Hiroşima ve Nagasaki'ye 58 yıl önce atılan atom bombasından Japonya'nın büyük zarar gördüğünü, nükleer gücün temiz enerji anlamında önemli olduğunu ancak bunun silah olarak kullanılmasının insanlık onuruna aykırı olduğunu ve Kuzey Kore'de nükleer silah üretimi sürecini hiçbir zaman kabul edemeyeceklerini ifade etmişlerdir. Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız muhataplarına Türkiye ile Japonya halkları arasında 19. yüzyıla dayanan çok köklü tarihi ve kültürel ilişkiler bulunmakta. Her iki halk birbirini çok sevmektedirler. Yıllar önce Ertuğrul Fırkateyn'in Japonya'da batmasından çok üzüntü duymuştuk. Japon halkı bizim bu üzüntümüzü paylaştı. Sevgimiz o günden bugüne daha da çok arttı. Türkiye'de Japon halkına duyulan sevgi ve sempati kadar Japon halkında da aynı duyguların bulunduğunu görmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Ülkemizde 3 Kasım seçimlerini takip
Bir dakika efendim. Buyurun, tamamlayın lütfen.
yeni hükümet kuruldu. Bu yeni dönemde ilişkilerimiz en üst düzeye çıkacaktır. Bu yıl içinde Türkiye'nin Sayın Başbakanı da Japonya'yı ziyaret edecektir. Japonya'da her iki mecliste de ayrı ayrı Türk dostluk grupları olması bizi çok memnun etmiştir. Yeni hükümet döneminde ekonomik, ticari, siyasi ilişkiler çok gelişecektir. Parlamentolar arası ilişkiler daha da güçlenecektir. Türk halkı Japonya hükümetinin ve halkının 1999 depreminde ve Bingöl depreminde gösterdiği yakınlığı unutmayacaktır şeklinde beyanda bulunmuştur.
Sayın milletvekilleri, bu kadar güzel, mükemmel geçen toplantıların ardında fevkalade iyi gelişmesi gereken görüşmeler sırasında ama maalesef üzülerek ifade edeyim ki Türkiye'de Sayın Meclis Başkanımızla birlikte, heyetimizle birlikte Tokyo'daki Şaheser Camimizi ziyaret ettik. O sırada komünizm zulmünden kaçan ve orada hayat bulan, bir ibadethaneye çeviren ve orada ayrıca bir Türk okulu yapan soydaşlarımızın orada hayat bulduğunu, oradaki komünizmden gördükleri değil, bilakis hoşgörüyle karşılaştığını ifade ettiler. Sayın Meclis Başkanı bunu memnuniyetle ifadede buyurdu. Ancak gel görelim ki bir gazetemiz bunu manşete taşıdı. Umarım Japonlar Müslüman olur ve siyasi gaf olarak nitelendirdi. Aziz arkadaşlar, Halk Partisi milletvekili arkadaşımızla birlikte heyetimizde Japonya Büyükelçimiz de vardı. Orada basınımız da vardı, biz de vardık. Ama maalesef hiç böyle bir kelime geçmedi. Biz Japonya'da gerçekten Japon parlamentosundan, başkanlarından tutun, otel müdüründen işçisine kadar, şoförüne kadar bu insanlarda gerçekten insanlık vasfını olduğunu gördük. Basınında da aynı vasfı gördük. Çünkü bizim oradaki görüşlerimiz, oradaki görüşmelerimiz basında büyük yer aldı. Ne bir kelime fazla, ne bir kelime noksan atılmadı. Ama maalesef bizim basınımız habbe-i kubbe yaparak bunu siyasi bir gaf olarak nitelendirmiş olması bilemiyorum ama doğrusu ifade edecek laf da bulamıyorum ama Japonlardaki bu insani vasıflar gördüm ama bizim basınımızdaki bu vasıfları siz ve aziz milletimiz takdir edecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim Sayın Biner. Sayın milletvekilleri, gündem dışı konuşmalar tamamlanmıştır.